Merhaba Kartallar. Siyah beyazlı camiada transfer hareketliliği sürüyor. Beşiktaş bu kez aynı anda iki ismi gündemine aldı ve yönetim harekete geçti. Detaylara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İlk hedef orta saha hattı. Beşiktaş, Brentford forması giyen 19 yaşındaki Yunus Emre Konak'ı kadrosuna katmak istiyor. Genç oyuncu geçtiğimiz yıl bazı sakatlık sorunları yaşasa da toparlandı ve yeniden ritim yakaladı. İngiliz ekibiyle 2029'a kadar sözleşmesi devam ediyor. Ancak Beşiktaş kiralık transfer ve satın alma opsiyonu içeren bir paket hazırladı. Brentford'un bu teklife sıcak baktığı, görüşmelerin olumlu ilerlediği belirtiliyor. İkinci hamle ise hücum hattına. Siyah beyazlılar Danimarka'nın Midtjylland takımında forma giyen 23 yaşındaki sol kanat Aral Şimşir için girişimde bulundu. Yönetim hem oyuncuyla hem de kulübüyle temas kurdu, resmi teklif hazırlığında. Ancak burada bazı engeller var. Midtjylland aynı mevkide görev yapan Mikel Gogorza'nın sakatlığı nedeniyle Şimşir'in gitmesine pek sıcak bakmıyor. Ayrıca Danimarka'da transfer döneminin kapanmış olması da süreci zorlaştırıyor. Özetle Beşiktaş bir yandan orta sahaya genç ve dinamik bir isim kazandırmayı, diğer yandan hücum hattına hız ve yaratıcılık katmayı hedefliyor. Yunus Emre Konak ve Aral Şimşir transferleri gerçekleşirse siyah beyazlı kadro daha derin ve rekabetçi bir hale gelecek. Peki sizce Beşiktaş bu iki transferi bitirebilir mi? Yorumlarda görüşlerinizi bizimle paylaşın. Videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı, beğeni bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın Kartallar.